Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kısa bir video ile karşınızdayım. Ee, küçük bir Baileys sunumu yapacağım. Yalnız Baileys'te sunum önemlidir. Ee, normal e, buz yerine granül kahveyle, yani filtre kahveyi dondurdum. Onları buz haline getirdim. Burada mantık, Baileys bazı yerlerde kahve likörü olarak geçer. Bazı yerlerde de e, İrlanda viskisi olarak geçer. Ama biz ne olarak biliyoruz? Kahve likörü olarak biliyoruz. Şimdi e, burada da yine kahve kullanmamın sebebi orijinal tadını bozmamak. Yani bir e, Baileys'imizi normal buzla sulandırmak yerine yine orijinaliyle sulandırmak. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle buzlarımızı kum gibi ezeceğiz. Daha sonra tülbente yatırıyorum. Çekicim yok. Arkadaşlar buzlarımızı kum gibi yaptık ve kadehe boşaltıyorum. Daha sonra orijinal Baileys. Bunun ev yapımında yine YouTube Faruk Dalgıç kanalında bulabilirsiniz. Orijinalden farkı yok. Ama şu an kullandığım orijinal. Ve biraz böyle sunumumuzu yaptıktan sonra arada TikTok'a da bakıyorum. Arkadaşlar Baileys'imiz hazır. Burada detay buz parçacıklarında. Granül kahveyle dondurduğumuz buzlar Baileys'imizde şu an ahenkle dans ediyor ve tadımı içiyorum. Bu ince buzlar var ya, şu an boğazımda böyle şıkır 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 iniyor. Arkadaşlar e, şu sunum sizde Baileys'te çağ atlatacak. Ne oldu? Burada Baileys'i buzla sulandırmamış olduk. Orijinal lezzet ve granül kahveyle destekli buz Baileys'in aromasını bozmadı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Sağlığınıza.